Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saçımıza model yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başladık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size nasıl bir saç modeli yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle elimizde başka bir videodan göreceğiniz elbisemizin kemerinde şöyle bir süs vardı. Bu süsle birlikte örgü öreceğim. Ve bu örgüyü de şöyle alıp şu tarafa doğru getireceğim.
Evet.
Yani Halime'nin saçına saracağım bu süsü.
Ay, oh.
Şimdi başlayalım. Siz videoyu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz birazcık canınız sıkılmasın diye ve müzik ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Halime'nin saçını örgü yapacak gibi üçe ayırdık bu şekilde. Şöyle çok fazla saç almamanız gerekiyor. Yani ayırdığınızda şu elinizdeki tutamdan az olması gerekiyor. Bu süs toka takacağımız için içerisine bu yüzden az az almanız gerekiyor. Hatta şurası bayağı azalmış. Ben burayı bir daha düzelteyim şu şekilde. Az olmuş çünkü. Şöyle üçe ayırıyorsunuz saçları arkadaşlar. İşte bu kadar. Bakıyorum. Saçları üçe ayırdıktan sonra süs tokamızı alıyoruz. Neredeydi o? Evet arkadaşlar, süsümüzü bu şekilde alıyoruz. Ve şöyle tutuyoruz bunun üzerine. Şöyle ayarladıktan sonra süsü bu tarafa geçiriyoruz. Şunu örer gibi saçı ilk bu tarafa. İlk süs olan saçı bu tarafa attım. Daha sonra süs olmayan şu tarafta olan saçı, Allah karışıyordu. Şöyle bunun altına aldım bu saçları. Buna dikkat edin, saçın üzerine gelmesin. Şu an bunu burada zor tutuyorum. Biraz yukarı çektim. Daha sonra şöyle devam ediyorum. Şöyle. Bunu bu tarafa atacağım. Gördüğüm gibi bu saçlara dikkat etmeniz gerekiyor. Süsün üzerine gelmemesi gerekiyor. Daha sonra tek tek şu aralarına şöyle yerleştiriyoruz. Şu saça dikkat edin. Süslerin üzerine saç gelmesin ki güzel gözüksün. Şöyle dikkat edin. Bu şekilde. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şunları eğer ayarlamazsanız bittikten sonra tamamen örgünüz. Daha sonrası için şey yapabilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Şu şekilde devam ediyorum. Mesela şurada çok belli oldu süs. Saçları üzerinden alıyorum. Devam ediyorum. Şöyle. Böyle devam ediyorum. Şunu çevireceğim. Ters oldu. Böyle. Evet, daha sonra yine böyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar, saçımı örmüştük ve sabah bu şekilde oldu.
Evet, dün saçımızı örmüştük süsle birlikte. Sabah uyandığında Halime bu şekilde oldu saçı. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir saç modeliyle devam ediyoruz. Birinci saç modelimizde bize taçlı, çiçekli bir şey eşlik etmişti. Şimdi de renkli tokalarımız var bu şekilde. Bunlarla henüz ne yapacağım karar vermedim. Birazdan bakacağım. Şöyle. Öncelikle ben bir saçı ikiye ayırayım. Öyle düşündüm yani, saçı ikiye ayırmayı düşündüm. Daha sonra devam edelim. Siz bizi beklemek olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ben karar verdim. Öncelikle saçı ikiye ayırdık. İkiye ayırdıktan sonra Halime'nin bir taraftan böyle toplayacağım. Diğer taraftan aynı şekilde toplayacağım. Daha sonra örgü yapacağım. Kapat şimdi.
Evet arkadaşlar, saçlarımı ikiye ayırdık bu şekilde. Arkadaşlar şimdi saçımızı ikiye ayırdık ve şimdi bunlardan takacağız.
Evet, bu şekilde saçı ikiye ayırdım. Şimdi düşündük ki buralarına da örgü yapalım. Daha sonra sabahta örgüyü açalım ve kıvır kıvır olmasını sağlayalım saçın. Halime'nin daha önceden birazcık örülüydü. Biraz kat kat duruyor o yüzden. Şimdi bu tarafları öreceğiz. İki tarafı da öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi saçın bu tutamını tamamını ikiye ayırdım ve iki tane örgü yapacağım. Bundan bir, bundan bir tane örgü yapacağım. Şimdi örgümüze başlayalım. Bunu bu tarafa attım. Halime bunu istersen tutabilirsin. Yok yok, şunu sadece şunu tutacaksın. Daha sonra bu tarafı da örgü yapacağım kısmını da üçe ayırıyorum arkadaşlar. Evet, örgüme başladım. Şimdi böyle devam ediyorum. Sıkı sıkı yapıyorum örgümü. Güzelce sıkı sıkı örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar Halime bir ayağa kalksın dönsün bakalım. Evet, böyle oldu. Saçlarımızı göstereyim son kez. Dön bakalım arkana. Yavaş dön. Dön bakalım. Saçın arka tutamlarını unutmuşum ben almayı ama yapacak bir şey yok. Şöyle dönüyor Halime.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.